Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, e, Hay Day günlük işler serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi video beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olur, çok sevinirim diyorum. Ondan sonracıma hızlı bir şekilde başlayacağız. Önce vadeye gideceğiz. Niye vadeye gideceğiz derseniz, bakayım inşallah gitmemiştir. Şuradaki tavuğu almam lazım. <coughs> Çünkü günlük görevlerde vadede ne siz söyleyin. Tavuk topla diyor. Tavuğu toplamam lazım bir an önce de. Orada lokanta var. O lokantaya gideceğim. <coughs> Bu nereye gidiyor? Oraya gidiyor. Bunu yapamayız. <coughs> Yine öksürük tutacak beni. Arada yapacak bir şey yok. Sonra şuna gidelim. Patates ekmeğimiz yok. Geçmiş olsun. on beş tane istiyordu. Allah Allah, hiçbir şey yok. Şundan bir toplayayım biraz da, bu kesecektir büyük ihtimalle. Şu tavuğu aldım mı tamam. Sonra aşağı ineceğim geri. Tamam. Şimdi günlük görevlerini yapalım. <coughs> Yapamıyoruz. <coughs> Bir benzin dolduralım şuna. <coughs> Öksürük var, konuşamıyorum ya. Tamam, inşallah pembe veriyordur. Bozuldu. Bozulmadan günlük görevleri yaptır lütfen. Tamam. Bu çok güzel oldu. Şimdi şuradan aşağı doğru inmem lazım. Çünkü balıkçı da yakınımda olsun istiyorum. Sonra hayvanları, hayvanları uyandıralım. <coughs> Bugün <coughs> konuşamayacağım. Evet, orayı kestir miyim kesmez miyim bilmiyorum. Kesmezsem aklınızı helal edin. Sesimi kapattım acık. Bunları ben almışım zaten. Bunu da yanlışlıkla uyandırmıştım, haberiniz olsun. Şu bonusları sizlerle birlikte bir alalım. Ne verdiğini siz daha dikkatli bakın. Ben çünkü fazla dikkat edemedim. Şuradan da birkaç tane kamyon göndererek. Tamam mı? Burayı toplamayacağım. Niye toplamayacağım derseniz çünkü ambarım ağzına kadar dolu.
Şimdi on tane olmuş. on tane olmuş. Onlar nasıl onar tane oluyor anlamadım. Ee, yoktu gerçi doğru. Bakayım aynen. Satmamıştım ben. Buradan almıştım aslında da. Her neyse makineleri toplayalım. Ondan sonra makineleri dolduralım. Şunu bir önce toplayayım. Buraya atmayacağım. Lazım olacak. O zaman sizi bu sesle baş başa bırakıyorum. Şu sese bayıldığım için sesimi kapattım ben yine. Çok güzel. Tamam. Şurada birkaç tane benim parçacık var. Gelmişken onları da atalım. Ki, aa, en alttaki gelmiş de onu unuttum. Orayı da toplayalım hızlı bir şekilde. Tamam. Mükemmel oldu. Bugün maden patlatabiliriz. Maden patlatalım bir onar tane hepsinden yeterli. Ondan sonra orayı doldururum. Bunları da satarım. Lazım olan, ihtiyacı olan alsın. Bunu pazartesi izleyeceğiniz zaten bu videoyu. Bir elması verdi. Tamam. Ben konuşmuyorum bilerek bu arada, haberiniz olsun. Sesim mesim gitmemişti yani, onu söyleyeyim. yetmiş üç oldu. yetmiş bir elmas vardı.
Direkt maden şeylerini dolduracağım. Dökümcülere gideceğim. Bunları toplayıp. Tamam, çok güzel oldu. Şurada hangisi eksikti? En az bu. Bu da tamam. Bu da tamam. Hepsi full. Bunlara şey lazım ya, elmas lazım. Teklif var ama çok pahalı geliyor artık, almıyorum o yüzden, bilerek almıyorum. Şimdi bizim patates ekmeğimiz azdı, gördük. Bundan kaç var? dokuz. Sen bir on ol. Ondan sonra full patates ekmeği atabiliyorsam ondan atacağım. Aynen. Bunlar büyümüştür. Ay büyümüştür diyorum, olmuştur. Videoya girmeden önce bir tur bunları besledim ben. Çünkü yumurta ihtiyacım vardı. Bulamadım, gazetede de yok. Gelmişken onları atayım. Sonra şunları topla doyur. Tamam. Bunlar doydu. Şunları da bir topla doyur. Bir yerden tık tık ses geliyor. Bakayım bir de yumurta varsa bir de çok güzel olur. Tadından yenmez. Vardır Allah bilir ama uğraşamam şimdi. Şimdi bu ürünlerin hiçbirini atmayacağım yine. Biliyorsunuz zaten ne atıp atmadım, artık ezberlemişsinizdir. Ulan şundan domates suyundan atmıştım aslında var ya. Atmamışım. Hatta gelmişken şunu bir doldurayım hızlıca. Tamam. Şimdi şu var. Bunu atamıyoruz. Bu on. Bu sıfır. Hmm. O piti piti. <laughs> En zor bulunan ürünlerden atmaya çalışıyorum ki üç on tane ol. Ben bunları yedekten aldığım için atmıyorum, bunu biliyorsunuz. Ama düz on yapayım, şundan dolduracağım geriye. Çünkü çok az. Bak on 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 beş, bunu da beş yapalım. dört olmasın. Şunu on yap. Burada on beş var, on var. Burası güzel. O zaman şunu bir on yap. Onu beş yaptık zaten. Bunu on yaptık. Bu dört. Vişnemiz kalmadı, geçmiş olsun. Şurada bir vişne gördüm ama varsa şansa, yoksa baktığımızda. Şunu da alayım böyle, yardım edilmiyor. Güzel.
Şurada mıydık? sekiz, dokuz, on. Tamam. Yumurta sıkıntımız olacak çünkü ben onu cidden aradım bulamadım. Burayı bilerek atmayacağım. on. Hatta ben burayı bunu on beş yapayım. Yapamıyorum. Ben vazgeçtim. Şunları bir sömür. Oğlum size ellemedim, siz niye keçiler meyliyorsunuz möylüyorsunuz lan? Size dokunan yok. Bunlar da kesi. Tamam. Biz ne yapıyorduk? Yine ben unuttum ne yaptım ha. on beş. İki tane de senden. Şimdi üç. dört, beş. İstakozum kesin yoktur. dört, beş. on yedi var. on, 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 üç. Tamam. Zaten çoğu eşyayı satacağım. Ee, battaniye birikip birikip ne biriktirip ee, çok güzel bir satış şey yapmak istiyorum. Rekor kırmak istiyorum kendi çapımda tabi. Altın videosu gelecek. Ama ne zaman onu bilmiyorum. Bu on dokuz mu yazıyor? Allah dur, yirmi oldu. Şimdi bu on üçü on dört on beş yap. sıfır. Tamam. Burayı kamışlarıma bağlı. O zaman birer sıra birer sıra atalım. Lan niye ondan atmadın? Neyse. dört, beş. Burası güzel. Buraya çelleme. İstakoz yok. Da var. bir, iki, üç. Tamam, diğerlerini ellemeyeceğim. Yumurta yok. Geçmiş olsun. Bakayım. Ben bir yumurta bulayım, hemen geliyorum. Çünkü yumurta yok. Çünkü video uzamasın. Evet, tekrar geldim. Yumurta bulamadım. Kendi hesaplarımdan gittim, arakladım birazcık. Onlarda da pek yokmuş aslında da. Bunlarla idare edeceğiz. Bir daha gazeteye sizle birlikte de bakayım da. Çıkmıyor. İstemedim mi çok olur. İstedim mi de hiç çıkmaz anasını. Aha. Tamam. Bu güzel oldu. En son hangi makinedeydik onu bile hatırlamıyorum ha. Bunları doldurduk biz.
Değil mi? Aynen. Şunu doldurduk galiba en son da bunu ellemeyeceğim. Çünkü gördüğünüz zaten balığım kalmadı. dört, beş. Mayonezim var aslında da. Şundan atayım bir. <coughs> Bu beş tane dursun da. Şundan, şundan, şundan atalım. Güzel oldu bu. Tamam. üç, dört. Orada yok. Bu da beş, on olsun. iki. Şundan humusum olmayabilir. Ha, sen dolduracağım burayı full. yedi, iki, sekiz, dokuz, on olsun. dört, beş, dört kalmamış. yirmi ol. on yok. Bir tane de ondan at. sekiz, dokuz, on, yirmi, <coughs> on. Tamam. beş. Daha çekirdeğim var mı? Var. Bunları da toplayayım. Tamam, bu on olsun. bir, üç tane de ondan attık. Güzel. üç olanların hepsinden at. on. Yanlışlıkla attım, onu atmadım sanmıştım, pardon. Tamam. Seri işleri dolduruyorum çünkü fazla uzatmaya gerek yok. on ol. Sen de on ol. Dolma biber çorbası atayım mı? beş ol. Bir tane de senden atalım. Tamam. on beş yaptım orayı. beş, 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 beş. Sen de ol var ya abi. yirmi üç, on. Patates ekmeği yok. on beş. Burayı ellemeyeceğim. Bu düzgün çünkü. iki, on üç, on dört, on beş, on dokuz, yirmi. Bu da yirmi. Tamam. Bir daha sende.
Full bundan atacağız. Süt kalmadı. Çünkü hiç ötekileri basamıyorum biliyorum. yirmi. Tamam. üç. Bu da beş olsun. Bu balık yok. on beş. Senden atayım. Kalmasın. Sıkıntı yok. Şunu bir sömür. dört. Burayı bozmayacağım. yirmi. Yalnız benim şeyim bitti lan. Yağım bitti la. Üzüldüm. dört, beş, on dört, on beş, on beş, on dokuz, yirmi. Onu basma. bir. Tamam. Kurşundan açacağım. Buna gerek yok. Bunu da full bundan dolduracağım. Var mı? Var. Sütüm kalmadı ne yazık ki. Çilekli şey atalım. Yoğurt. sekiz. Şu yeni geleni birazcık atayım bari de elimde dursun. Şunu balık istiyor. Balık kalmadı maalesef. üç, dört, yirmi. Tamam, on beş. Tamam, burası da çok güzel oldu. Burası on altı. yirmi beş oldu. bir, iki, üç, dört. Bir tane de bir tane daha senden at. Satacağım onu, çaktırmayın. Buraya bir ellemeyeceğim. Bunu atabiliyor mu? Süt istiyor. Lan gözlerim karardı. Acayip gözlerim karardı ha. bir. dört. Tam beş oldu, tamam. Atabildiğimden atayım önce de. Şimdi bundan isteyecek. Tamam. sekiz, dokuz, on. on dört, on beş. Bunların hiçbirine bir şey atamıyor derken attık.
Tamam, makinelerimiz hazır. Makine doldururken zaten fark ediyorsunuz, fazla konuşamıyorum. Konsantre olamıyorum çünkü ona. Şimdi şuraya bir dört tane şey varmış elimde. Niye başa sardı bu? Yulaf ekmem lazım da o yüzden. Şakayımı da ekeyim. Brokoli sen bir dur, çay ekeyim hatta. Tamam. Şuradan nane ekeyim. Şunu da böyle bir süpür. Tamam. Şurada yulaf olması lazım. on bir tane nohut da ek. Lan neyse. Kötü durmuyor. Biraz da kil. Sonra iki yüz altmış beş tane şeyimiz olmuş ya, soya fasulye. Şu sarımsaktan ekeceğim. yüz on sekiz, kırk üç brokoli ekeyim ya da. Dur, zencefille brokoli ekelim. Sarımsağı şimdi ben hallederim. Tamam. Burada satacak ürünler var. Cevherlerim ne kadar var onu da bilmiyorum pek de. Reklam vermeyeceğim. Lazım olan gelir bunları alır. Bunu dediğim gibi pazartesi izleyeceğiniz zaten. Bugün günlerden cumartesi, bunu pazartesiye çektim ben. Ee, videoyu beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olursanız cidden çok mutlu olur. Çok sevinirim. O kadar buraya kadar izliyorsunuz, bir zahmet beğeni de atarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Şu Cadılar Bayramı gelsin bakalım, yeni hayvan falan gelmezse buradan güzel bir hayvan alırız artık buraya. Sonra şeyim kaç? Civciv hediye çekim de on beş olmuş. Part P'si yapıyorum. Sizle birlikte yapmayı planlıyorum, yine haberiniz olsun. Bir aksilik olmazsa. Bazılarını ister istemez yaptım, onu da söyleyeyim. sekiz yüz elli bir bin üç yüz, şunu da bir ver. Tamam. Ne istiyor? Kamyon gönder diyormuş. Yarın domatese geri, domates bir yerde çok var ama hangisinde bilmiyorum. E dediğim gibi videoyu beğenirseniz, e, nokta dahi olsa bir kalp bırakırsanız yorumlara çok sevinirim, çok mutlu olurum. E, fazla uzatmayacağım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.